Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Allah rahmet eylesin. 1960 yılında Abdurrahim Karakoç abimizin bizim kültürümüze kazandırdığı Mihriban şarkısı. Arkadaşlar, videolara, kanala hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Nöbeti teslim aldım. 12-8 nöbetindeyim. Gelirken YouTube'dan bunu dinlemiştim. Zaman zaman bu tür türküleri özlüyorum, dinliyorum. Tabii. Ağzıma dolanmış. Tabii zihnimde tekrar ederken ben de ne yaptım? Ortalığı toparlarken bunları söylüyorum. Abdurrahim Karakoç abimiz 1960 yılında bu türküyü yazıyor. Türk halk müziği sanatçısı Musa Eroğlu, <laughs> Musa Eroğlu büyüğümüz de bunu ne yapıyor? Söyleyerek meşhur ediyor. Bütün toplumun dinlemesini sağlıyor. Abdurrahim Karakoç sağ cenahta milliyetçi muhafazakar, Musa Eroğlu ise sol cenahta Alevi orijinli bir sanatçımız. Tabii ki ama türkünün, şarkının dini, imanı, siyaseti, ideolojik görüşü nedir? Olmaz arkadaşlar. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Tabii türkü, şarkı, müzik evrensel hepimizin. Evet sevgili dostlar, nöbeti devraldım. Ortalığı toparlıyorum. Hem de biraz da arkadaşlarımla sohbet edelim, selam kelam edelim dedik. Şimdi videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Takipçi bir arkadaşımız en son videoda şöyle bir soru sordu. Oda lojman odası mı değil mi diye. Arkadaşlar detaylı göstermiyorum. Burası lojman değil. Keşke böyle olsa. <laughs> Dur. Oğlum konuşurken şu kamerayı sallama. Sakin sakin. Burası lojman odası değil arkadaşlar. Ben pandemi nöbetindeyim. 3 var diye 3 arkadaşımız pandemi nöbetindeyiz. Karşı blokta 2 hatta 3 tane pozitif hasta demeyelim misafir var. Bunların birkaç güne kadar süresi bitecek. Ne yapacaklar? Ukrayna'ya finish. Abbas yolcu uçacaklar. Geçen sene de olmuştu. Bu sene de böyle 3-5 kişi başladı. Sezon bitinceye kadar bu devam edecek diye tahmin ediyoruz. Ya pozitif çıkanlara, aynı ben de 14 gün karantinada kalmıştım ya. Pozitif çıkan misafirler otellerin belli bölümlerinde, büyük oteller de mevcut. Odalar, karantina odaları olur. Devlet böyle bir kural getirdi. Karşı blokta, yani bu blokta bir arkadaşımız var. İki oda yan tarafta F&B personeli. Ana restorandan yemekleri gelir günde 3 öğün veya içecek isterlerse aynı şekilde streçli bir şekilde arkadaş maskeli ve eldivenli bir şekilde yemeklerini verir, çıkar. Buradan gelip geçmek serbest ama o bloktan gelip geçmek yasak.
Diyelim, uzatmayalım. Biz ne yapıyoruz burada? Biz bu odayı çok affedersiniz ihtiyacımız için kullanıyoruz. WC ihtiyacımız ve bir kettle'ımız, çayımız var. İşte bir iki su. Yani çay ihtiyacımız ve özel ihtiyacımız için kullanıyoruz. Daha çok nöbeti dışarıda tutuyoruz. Böyle. Burası lojman değil. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi nöbete devraldım. Ortalığı toparlayacağız. Ne yapacağız? Fazla da içeride oyalanmayalım. Kendimize bir çay yapalım. Ondan sonra hemen dışarı çıkalım. Tabii. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Selam kelam değil sadece. Konuşacağımız şeyler var. Bir dakika. Olsun. Suyumuz olsun. Dışarı bir göstereyim de. Şimdi bu koridorda gidip geliyorum. Oturmak yok. Saatte bir 5-10 dakika. Karşı blokta göremiyorsunuz. Odalar var. Sağında solunda kapatılmış. Onların çıkması yasak. Biz gitmiyoruz. Biz sadece bu civarda dolaşıyoruz. Bakıyoruz. İşte onunla ilgilenen personel yemeğini götürüyor. O kadar. Tamam, bu konu bitti. Bu kadar. Uzatmaya gerek yok. Kettle'a basalım. Çayımız, suyumuz kaynasın. Şimdi arkadaşlar en sonki videoda ne işlemiştik? Bu kardeşiniz en sonki videoda işte kanalla alakalı ve kendimle ilgili kısa bir özet geçtim. Zaman zaman da hatırlatmak lazım. Yeni yeni arkadaşlarımız geliyor. Sektörü, turizm sektörünü tanımayan, bilmeyen, YouTube'dan, televizyondan falan görüp merak salan, güvenlik olarak başka departmanlarda çalışmak isteyen arkadaşlarımız var. Gelen arkadaşlarımıza zaman zaman anlatmak lazım. Çünkü adam kanala girdiğinde bakıyor, lan bu güvenlik mix geziyor mu, ne yapıyor belli değil gibi bir şeyler oluşuyor. Ben de zaman zaman tekrarlıyorum. Neyse, bunu da geçtik. Şimdi arkadaşlar benim anlatacağım şey şu. Antalya'ya gelecek arkadaşlarımız var. Instagram'dan çok çok fazla arkadaşım var. Yazıyorlar, çiziyorlar. Güvenlik olarak bar, komi garson, bellboy, hatta otelde konaklamak isteyen arkadaşlarım da var. Yani ben otelle ilgili adres vermiyorum. Otelle ilgili bilgi vermemeye çalışıyorum. Büyük otel, pahalı otel. Orası sizin tercihinizde kalmış. Ama çalışmak istiyorsanız yönlendirdiğim arkadaşlarım oldu. Yani şu mahalleye gidin, falanca ilçeye gidin, o şekilde. Filanca otele gidin, orası iyi, burası kötü diyemem. Her otelin bir kuralı var. Her otelin belli şartları var. Anlatabildim mi? Sizin artık tecrübenizde kalmış. Arkadaşlar, evet.
Yatak matak da çıkıyor arkada ama neyse. Şimdi sevgili dostlar, 6 dakikayı doldurduk. Fazla uzatmayalım. Anlatmak istediğimi anlatayım. Buraya gelecek arkadaşlarım, ister Alanya'ya gidin, ister Manavgat'a gidin, isterseniz Kemer bölgesine, Side Belek, fark etmez. Nereye gitmek istiyorsanız atlayın gelin. İnternet, televizyon, bilgisayar başında kariyerden şuradan buradan, Mod Otel'den iş ilanlarına bakarak bu iş olmaz. Tekrar söylüyorum. Gelmek istiyorsanız, niyetiniz varsa, vaktiniz varsa, az yok, az veya çok, azıcık da paranız varsa, çünkü burada 3-4 gününüz geçecek. Çıkın gelin, telefonla bu iş olmaz. Anlatabildim mi? Ben olsam böyle yaparım. Telefonla olur, ararsınız. Ya benim işte bir 6 aylık tecrübem var. Komi garson, işte bahçıvan, teknik ya da güvenlik. Onlar he he derler, gönderirler. Telefonla bu iş olmaz. Bak başta söyleyeyim, telefon olmaz. Çalışmak istiyorsanız çıkacaksın, geleceksin abi. Biletini alacaksın. Alanya'ya mı gideceksin? Abi Alanya'ya in. Küçük bir pansiyon oralarda var. Sorarsın esnaflara. Küçük bir çanta. Pansiyona eşyalarını koy. Hafta içi. Cuma geleceğim. Pazartesiye kadar iş bakarım diye arkadaşımız vardı. Buradan selam gönderiyorum. Öyle olmaz. Cuma, cumartesi, pazar hafta sonu olmaz bu işler. Hafta içi olur. Sabah 8.30-9 gibi idari personel gelir. Akşam 5.30-6 gibi genel olarak idari personel gider. Yani müdürler, sizin muhatap olacağınız kişiler sabah 9, akşam 6 arasında gelir. Yani cumartesi, pazar iş bulma işi yaş Türkiye'de. Anlatabildim mi? Pazartesi geleceksiniz. Çayımız da kaynadı, suyumuz. Alanya'ya gidecekseniz bir pansiyona küçük çantanızı koyun. Fazla eşya getirmeyin. Atlayın gidin Konaklı'ya. Alanya'nın içinde otel motel yok. Sizin çalışabileceğiniz. Oralara geçin. Konaklı ilçesine gidin. Mahallesi de oğlum ne ilçesi? Oradaki otelleri gezin. Evet, hava çok sıcak. En az 40 derece. Gece esmez. Antalya havası böyle. Bak her şeyi konuşuyorum 5-10 dakika içinde diye hızlı hızlı anlatıyorum. Konaklı'ya gidin. Orada otelleri sırayla gezin. Yüz yüze. Elinizde bir telefonunuz ve şarj aletiniz olsun. Çanta manta almayın. Ha bir de böyle küçük bir su yeter. Yüz yüze görüşmezseniz, derdinizi anlatmazsanız bu işler olmaz. Bu işler olmaz abi. Telefonla, ya benim görüşüm bu. Telefonu iş bulmuştur bir arkadaşınız. Bulabilir. Gel demiştir, gel gitmiştir. Çalışmıştır, memnun. Ya bu %1, binde bir olacak olay. Ama genelde olmaz bu işler. Sizi sevdiğim için ben işin kestirmesini anlatıyorum.
Konaklayamayacak gidin. Veya Kemer bölgesine gelecekseniz direkt Kemer'e gelin. Bak Suat vardı birkaç gün önce. Buradan selam gönderiyorum kendisine. Ondan önceki diğer arkadaşlar var. Geldiler gittiler. Ben de zaman vakit ayırdım. Hemen Kemer Pastanesi, çarşı pazarda ayaküstü görüştük, oturduk, çay içtik. Onlar da dedim yani şu bölgeye gidin, buraya gidin. Otel ismi vermiyorum. Veremem. Uygun olmaz. Her otelin bir kuralı var. Bu nasip işi. Ekmeği nereden yiyeceğim belli olmaz. Anlatabildim mi? Kemer bölgesine gelirseniz aynı şekilde. Kemer'e iniyorsunuz. Esnaflara, dolmuş taksi şoförlerine sorun. Size ucuz pansiyon gösterirler. Her yerde var. Adınızı atsanız pansiyon. 100 TL, 120 lira, 130 TL günlük bulursunuz. Küçük çantanızı koyun. Göynük'e gidin. Göynük'teki otelleri dolaşın. Göynük'e nasıl gideceksiniz? Kemer'den Göynük'e otobüsler var. Yani yarım otobüslere dolmuş diyoruz biz burada. Ankara, İstanbul'da, Konya, Kayseri'deki bir mavi kırmızı dolmuşlar var ya, yeşil dolmuşlar. Öyle değil. Büyük bir dolmuş. 20 kişilik, 25 kişilik. Küçük Kemer küçük bir yer zaten. Atlıyorsunuz Göynük Mahallesi. Peki niye Göynük diyorum? Şimdi Tekirova'ya, Çamyuva'ya yönlendirsem yani biri şurada, biri orada, 3 tane 5 tane. Gerek yok. Derli toplu Göynük'te bir sürü otel var. Cadde boyu tek caddesi var. Başlarsınız bir yerden sonra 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 Göynük'ü gezersin bir günde. Yani Temmuz ayı içerisinde ben olumlu dönüşler olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir dışarı bakak da. Tekrar gelek içeri. Fiskiyeleri de açmışlar. Evet. Sokak sakin. Fiskiyeleri de açmışlar. Çimler, ağaçlar gece sulanır. Gündüzün sıcağında hiçbir yerde sulanmaz. Yoksa ne olur? O çim kurur, o ağaç kurur. Tabii. Sevgili dostlar, Göynük'e gidiyorsunuz. Bir gününüzü ayırıyorsunuz. Hemen akşama kadar şansınıza. Bir günde de olur, yarım günde de olur. Mutlaka size geri dönüş yapacaklardır. Evet, oturacağım da. Böyle oturunca da ses gelmiyor diyor arkadaşlar. Nasıl bir çözüm bulsak onu bilmiyorum. Göynük'le size geri dönüş yapacaklardır. İnşallah. Olmadı. Amatör amatör. <laughs> Bu işler amatör. Neyse böyle devam edelim. Nasip kısmet. Olmuyor işte.
Bir gününüzü güvenliğe ayırın. Ondan sonrasını Allah kerim. Yanınıza 5-6 tane fotoğraf getirin. CV Google'dan, Yandex'ten çıkartabiliyorsanız çıkartın. Yani bilgisayarım yok, yazıcım yok. Yani onlara diyecek bir şeyim yok. Bir şekilde çıkartacaksınız. Bir CV'niz olsun. Veya fotoğrafınız olsun. Otellerde size CV doldurturlar. İş görüşmesi için. İş görüşmesi formu. <laughs> Tamam, iş görüşmesi formu. Verirler. Tak doldurursun. Fotoğrafını da yapıştırırsın. Çıkar gidersin. Güvenlikle muhatap olursunuz. Otellerin girişinde ana kapı. Güvenliğe derdini anlatırsın. Hangi departmanda çalışacaksan, güvenlikse güvenlik şefi, müdür hemen gelir, pat görüşür seninle. Değilse seni insan kaynaklarına yönlendirir veya kendisi arar, der ki ya bir iş görüşmesi var, hangi departman işte bar, komi, garson, neyse bahçıvan, teknik. Gelsin derse işiniz olmuştur. Personel alımı yok da diyebilir güvenlik. Genelde öyle diyorlar. Çünkü onlara söylerler. Şöyle yapalım da bıyıklarımız görünmesin. Onların bilgisi vardır. Şefler, müdür veya şefler güvenlik kapısına bilgi bırakır. Personel alımı yok der. Veya insan kaynakları arar. Bana adam göndermeyin, personel alımı yok. 3 gün sonra da alım var der. Yani adamın 3 tane 4 tane personel alım ihtiyacı vardır. Elinde de form yoktur. Geleni çağırırlar. Belli olmaz şansınıza. Veya güvenlik o gün streslidir. Kapılara bayanlar bakıyor genelde. <laughs> Regl günüdür. Tabii. Streslidir. Arkadaşıyla, kocasıyla kavga etmiştir. İşleri yoğundur. Şaka bir tarafa, kapıdaki bayanlar çok çok yoğun oluyor. Anlatmıyorum, detaya girmiyorum. Yani yok der, seni gönderir. Pes etmek yok, moralinizi bozmayın, yan otele girin. Böyle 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 gittiğiniz yerlerde bir şekilde görüşün, derdinizi anlatın. Anlatabildim mi? Moral bozmak yok. Hava sıcaksa sakin olacaksın. Suyunu iç, dinlen o şekilde. Yani bu işler böyle arkadaşlar. Yani ilk başlarda bu koşturmaca yaşayacaksın. Bak, olanı anlatıyorum. Yani fantazi kurmak, hayal kurmak, gelin gelin buralar cennetten bir köşe, öyle yok. Ya da buralar çok kötü, gelmeyin, berbat, esnaflar para kazanmıyor. O da yok. Esnaflar da para kazanıyor, otellerde para kazanıyor. Hem de bok gibi para kazanıyor. Olanı anlatıyorum. Bizler çalışan insanlarız. <clears throat> Bizler emekçi insanlarız. Anlatabildim mi? Ha 4 ay kaldı, ben çalışmak istemiyorum da diyebilirsiniz. O sizin bileceğiniz bir şey. Ama 4 ayda kalsa, 1 ayda kalsa ben derim ki şansınızı deneyin. En azından piyasayı öğrenirsiniz. Yani Antalya'da turizm sektörü nasıl işliyor? Müdürler, şefler, oteller, işletmeler, pansiyonlar. Bu gelen Ruslar nasıl insanlar ya? Hep sahillerde görüyoruz, yarı çıplak geziyorlar. Yani her bir kaparsın, bir anlarsın olayı, sistemi öğrenirsin. Anlatabildim mi? Ondan sonraki sene kafanda bir şey oluşmuş olur. Ne yaparsın lan, ben kemer hoşuma gitmedi. 3-5 ay çalıştık, tecrübemiz var. İşte ne bileyim Alanya'ya gideyim dersin ya da Marmaris'e gidersin. Gidersin.
Bir yerden başla. İşte o başlamak yorucu biraz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Instagram'dan, YouTube'dan ben anında dönmeye çalışıyorum. Uyumuyorsam veya yoğun çalışmıyorsam. Çalışırken çok fazla interneti, telefonu kullanmıyorum. Ama mutlaka geri dönüyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa güvenlikle, sektörle alakalı aklınıza gelebilecek her şey veya benim konuştuğum şeylerle alakalı kafanıza takılan olabilir. Yanlış söylemişimdir. 3 yerine 4 demişimdir. Salı yerine çarşamba demişimdir. Olabilir ama bilerek kasten bir şey söylemem, anlatmam. Kafanıza takılan ne olursa bana söyleyin. Bir ses geldi dışarıdan, bakak tekrar. İnce arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Kısa anlatınca da mevzu anlaşılmıyor. 15-20 dakika yeter. Bana ulaşın, mesaj atın, anında yardımcı olurum. Ama falanca otele git, filanca otel personel alıyormuş, onlara karışmam. Bunlar nasip işi, kısmet işi, şans işi. O kadar. Şimdilik bu kadar yeter. Videonun devamında yine bu şekilde anlatacağım güzel mevzular var. Yani nasıl geleyim, ne getireyim, büyük çantamı getireyim, küçük çantamı getireyim, iş görüşmesinde nelerle karşılaşacağım. Bunları da hemen devamında fırsat vakit buldukça anlatacağım arkadaşlar. Rica ediyorum sizlerden gayret gösterin, sabır edin, tahammül edin. Hava sıcakmış, beni geri çevirdiler. Bunları kafanıza takmayın. Bunlarla karşılaşacaksınız. Başta söyleyeyim. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.